Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Köpek Barınağı ve Rehabilitasyon Merkezi'nde bakım ve tedavileri tamamlanan kedi ve köpekler sahiplendirilerek yeni yuvalarına kavuşturuluyor.
Gel, gel. Gel tamam, gel. Gel. Aferin. Aferin.
Öyle mi? Nerede kalıyorsunuz? Fransa'da kalıyorsunuz. Peki Fransa'da hayvanınız var mı? Kırma. Anne ve baba Golden'a da benziyor tabii ki. Ama biraz daha büyüdüğü zaman tam olarak netleşebilir. Bir canı da onların sahiplenmesini isteriz tabii ki. Sizleri de bu şekilde sahiplenmeye beklerim inşallah.
Bir de imkanı olan, yeri olan.
Bunu çıkartayım. Orada bakalım çipi var mı yok mu diye. Ama yoksa size bir tasma çekelim.
Ağzının olduğu yer.
Aynen. Ama en güzel.
İlçesinde ilçe tarıma götürüp kaydettiriyorsun abi.
Köpeğe gerek yok götürmeye.
Köpeği de götüreceksin abi.
O geçen gün bir köpeklerini aldık. Gavaklıktan.
Şikayeti var.
Şikayeti var.
Yasa da değil alabilirsin diye.
Ben cumartesi gelmedim, pazar da gelmedim. Cumartesi bugün geleceğim. Doğru. Hemen kira istemiyor. Ekmeğini, aşını.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Bakım ve Rehabilitasyon Tedavi Merkezimizde yıllık yaklaşık olarak 10 bin tane hayvanın tedavi ve bakımını yapıyoruz. Son değişen yasaya göre artık bunları aldığımız bölgeden tekrar oraya bırakmıyoruz. Çünkü yasa değişti. Bu yasa çerçevesinde bizim bir doğal yaşam merkezimiz, iki tane de bakım ve tedavi merkezlerimiz var. Buralarda kendilerini kısırlaştırdıktan, aşıladıktan, tedavilerini yapıp ve çipledikten sonra da tekrar doğal yaşam merkezimizde sahiplenmek üzere buraya bırakıyoruz. Doğal yaşam merkezi yaklaşık bir 100 bin metrekare bir alanda. Burada doğal göletler oluşturduğumuz, kendilerinin kolaylıkla suya ve yeme yetişeceği, sundurmaların olduğu ağaçlık ormanlık bir bölge. Burada gelenler yeterince bakımları ve tedavileri yapılmaktadır. İsteyen de tabii buraya gelerek her gün 2 ile 4 arasında bakım merkezimizde bu hayvanları sahiplenebilirler. 2023 yılında yaklaşık 500 tane hayvanı sahiplendirdik. 2024 yılında ise yaklaşık 700 tane hayvanı sahiplendirmiş bulunmaktayız 8 ayın içerisinde. Bu sayıyı 1000'e çıkartmayı düşünüyoruz. Çünkü biz sosyal medyada her gün gelen bu canlarımızın resimlerini atarak sahiplenmek isteyenlerin artık gelip buradan rahatlıkla aşıları yapılmış, çipleri takılmış, tüm bakımları ve tedavileri olmuş. Aynı zamanda bütün merkezlerdeki gerekli bakımlar yapıldıktan sonra da kendilerine teslim ediyoruz.
Bu düzenlemeyi destekliyorum. Yani bütün insanlar aslında buna destek olmalı yani. Şimdi yani sokaktaki hayvana da sahip çıkılmalı. Yani böyle bir yerine getirilmeli. İnsanlar köpeklere sahip çıkmalı, yani sahiplenmeli. Yani imkanı olanlar mesela diyelim yani tarlası, bağı, bahçesi olanlar yani köpek sahiplenebilir burada. Mesela ben bir tane sahiplendim. Yani bu şekilde herkes birer tane sahiplense zaten yani köpek sorunu diye bir şey kalmaz. Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'e teşekkür ediyoruz.
Köpek sahiplenmeye geldik. Hem hayır olur, hem burada fazla beklemesin, kalabalık olmasın, ağırlık olmasın düşüncesiyle bize de bir tane bağ evinde beslemek için hem lazım hem de bir hayır olur düşüncesiyle götürüyoruz.
Peki nasıl buldunuz bu uygulamayı?
Çok güzel, bayağı iyidir. Biz çok köpek arasak da bulamazdık. Neticede burası uygun oldu, daha güzel oldu yani.
Bunu çıkartayım. Orada bakalım çipi var mı yok mu diye. Ama yoksa size bir tasma şey verip.
Ha? Aa, olan yeri yok değil mi hocam?